Hastane inşaatımız da gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde devam ediyor. En kısa sürede bu hastanemizin içerisine girip inşallah vatandaşlarımızın hizmet almasını sağlayacağız. Kaliteli hizmet almasını sağlayacağız. Çünkü çok modern bir hastaneyle inşallah Kütahya'mız buluşacak. Ve sadece burası değil, aynı zamanda Yoncalı'da 100 yataklı bir hastane inşaatımız daha var. İki hastaneyi de bu arada bitirmiş olacağız. Şimdiden inşallah hayırlı olsun diyorum.